Üzülecek çok şeyimiz var. Bebeğim, bak bakayım bana bir. Tiksinmeyin arkadaşlar. Bunları Allah yarattı. Anladınız mı? Allah'ın yarattığı can. Sizler nasıl nefes alıp veriyorsanız, sizler nasıl acıkıyorsanız, susuyorsanız bunlar da aynı. Hani paylaşmak istemedim de şunu görünce dayanamadım. Tiksinmeyin. Ben tiksinmiyorum, siz de tiksinmeyin. Bu garibin midesinden çıkan ot çöp, köy yerinde. Antalya'dan Funda aradı. Çok sevdiğim de bir kardeşimiz. Telefon etti, abi dedi. Köyümüzde dedi bir tane yavru atmışlar. Dövüyorlarmış dedi. Geldim aldım. Araca bindik. Çıktık yola. Midesinden çıkana bak. Şuna bakın. Kurban olurum seni yaradana. Yemek yiyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bir gölge bir yer bulalım. Şimdi bu oradan aldım diye beni de kötü biliyor. Çıkana bak. Vay garibim vay ya. Vay garibim vay ya. Yuva olmak isteyen olur mu? Olmaz. Ya insan bir yemekte mi vermez? Gel bakayım bebeğim. Gel. Bak. Gel. Bak. Gel. Hadi. Gel. Hadi. Korkma benden. Heh, tamam. Hadi gel.
Hadi. Hadi bir tane ye. Hah, aferin. Hah. Aferin. <laughs> Hah, artık güvendin mi bana? Gel. Gel. Hı. Sıcak. Korkutmadan da açalım şimdi kapıyı. Korkma, tamam mı? Benim. Benim, korkma. Benim. Benim, korkma. Korkma benim. Hı, hadi. Hadi. Gördünüz mü çıkardığını? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Gel. Hadi bir tane daha ye. Gel. Hadi bir tane daha ye. Nasıl aç? Hadi. Hiç mi yemeyeceksin? Ben gideyim mi? Hı. Birazcık yemeyecek mi? Hı? Bebeğim. Yani o yeme hayır dememesi lazım, anladınız mı?
Yasin abi, bu da kusan, o ot falan yemiş kusuyor dediğin köpek. Kanlı dışkısı da vardı. Kendine geldi, iştahı da yerine geldi.
Aradı mı? He. Hadi görüşürüz Yıldırım.
İşimizi bir halletmedin ya. Kaç saate geleceksin? Ne?
Dur. Biraz ani fren yaptım. Yanlış görmüş de olabilirim. Sanki çöpün kenarında bir hareket gördüm gibi geldi de. Bak. Var bir hareket. Çöpün dibinde bak, gördünüz mü? Bu tarafa gidiyordum. Şeyden geliyoruz. Kırşehir'den geliyoruz arkadaşlar. Dur, korkma. Bir tane mi acaba, bakayım. Şu an için bir tane görünüyor. Kaçtı da. Ya? Onu da atmışlar. Dur. Sen yemedin, o yesin, dur. Ben sana yine yemek yaparım. Ta oradan oraya giderken orada fark ettim, orada durabildim. Biraz süratliydim. Kaçtın mı? Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Tamam. Tamam, gel. Gel. Ha, fazla. Bir daha gel. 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 Gel bakayım. Oo, gel. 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 Gel, burada yemek var, gel. Gel. Gel, gel, gel. Geç içeriye. Bak kardeşin yiyor, gel. Korkma benden. Korkma benden, gel.
Hay kurban olurum sizi yaradana. Nasıl acıkmışlar. Bir tane daha gördüm. Şuradaydı da o nereye gitti? Bakacağız. Şöyle. Şöyle. Vay insanlık vay. Nereye gitti o? Gördüm ya. Ha burada. Gel. Gel bakayım gel. <laughs> Gel. Aa, bitirmişler. Gel. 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 Gel bakayım. Gel. Gel. Bak bitti mi? Gel. Gel. Öbürünü çağırmaya gittiler herhalde. Gel. Gel, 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 gel. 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 Gel, sen de gel. Bugün pazartesi. Gel, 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 gel. Şöyle saniyelik ettiler. Allah işte. Allah. Her şeyi bilen gören Allah. Allah aç bırakmayacak onu buradan. Bakın arkadaşlar. Oradan süratle giderken bir hareket gördüm bunun dibinde. Gösteren Allah. Gel. Gel bak, kardeşlerin yiyor bak. Gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Bak, bak, bak. Tamam, gel, gel. Bak, kardeşlerin kıtır kıtır yemek yiyorlar. Gel. Kıtır kıtır. Gel, gel.
Gel. Gel. Gel bak. Gel. Gel. Heh. Gel. Bak sen de buraya gel. Gel. Şansımızı deneyelim. Değilse sıcakta dolaşmaz, aç olmasa gölgenin altına yatsa göremezdim. Gel. Ne kadar da tatlıymış. Gel. Gel. Tamam. Ama kardeşlerim bak burada yiyor. Ama. Gel, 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 gel. Gel. Ben geldim Yasin amca. Gel. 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 Korkma benden. Yasin amca. Gel. Yasin amca. Hay kurban olurum sizi yaradana. Ne kurban olurum sizi verene. Çiğnemeden yutuyor. Gel. Bunlar rahatladı. Gel. Buraya gelmeyeceksin. Gel kızım. Kurban olurum seni yaradana, gel.
Bitirdin. Hı. Allah işte. Ya Yasin amca. Allah'ım kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Nasıl mutlu oldu? Sen de gölgede yesen ne vardı? Ne kadar tatlı geldi onlara. Ya Rabbi çok şükür.